Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çay ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam git nane limon filan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Talep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Bozuna mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mıra filan ver bana. Hadi yürü git mıra ver.
Yalnız bizde mara da yok.
Ya arkadaşım Starbucks diye mi burası ya? O yok bu yok o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya. Ne var sizde?
Beyefendi, sadece arkadaki menü devranlardan birini seçebilirsiniz. Çeşitlerimiz bunlar.
Bakayım. Meni güzel, çok dolu, dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı benim aklım ermez şimdi oraya?
Tabii. Ben size karamel macchiato önereyim. İçine de ekstra espresso shot koyalım.
Çok güzel, tamam. Paramı mahvetti, izine stres şatlı.
Hangi boy olsun? Son Grande Venti?
Tabii değil.
Hangisi beyefendi? Onların üçü de ayrı boy.
Tabii değil, bitti gitti hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?